MoonStar T V'den merhaba. Son yirmi dört saatte öne çıkan gelişmelere derli toplu bakacağız. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Edirne cezaevinde tutuklu olan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş yeni çözüm sürecine ilişkin her kesime yönelik dikkat çeken açıklamalar yaptı. Barış Meydanı isimli internet sitesinde Demirtaş'ın Korkma Barış başlıklı yazısı yayınlandı. Sürecin hiçbir aşamasında anayasa değişikliği, seçim veya ittifak gibi konuların konuşulmadığını kaydetti Demirtaş. Sonuçları tüm Orta Doğu'yu ve önümüzdeki yüzyılı etkileyecek büyük bir barışa doğru adım adım gidiyoruz ama herkes temkinli dedi. P K K'nın ve siyasi partilerin liderlerini övdü. Cesaretimizi ortaya koymazsak bu girdaptan asla çıkamayacağız. Birbirimizi tüketirken küresel emperyalizmin değirmenine su taşımaktan da kurtulamayacağız. İşte Öcalan ve Bahçeli bu cesareti ortaya koyarken büyük risk almaktan da çekinmiyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu iradenin arkasında durarak risk alıyor ve çözüme öncülük etmekten geri durmuyor ifadelerini kullandı. Demirtaş, Cumhuriyet'in kurucu partisi C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel de tüm şerhleriyle birlikte çözümün parçası olmaktan çekinmiyor diye ekledi. Türk halkının da kaygılanmak yerine tüm güçleriyle bu sürece sahip çıkması gerektiğini savundu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin de devletidir. Demokratikleştirme görevi de hepimizindir dedi Selahattin Demirtaş. Yeni süreçle Türkiye'nin bölünmeyeceğini belirtti. Tam tersi oluyor. Demokrasisi, ekonomisi, huzuru ve refahı daha da büyüyecek bir Türkiye ihtimali doğuyor ifadelerini kullandı. Ekrem İmamoğlu yirmi üç Mart'taki ön seçime günler kala açıklamalarının dozunu artırdı. Tayyip Erdoğan'ın emriyle açılan sayısız soruşturma ve dava ile uğraşıyor. Son günlerin en önemli konusu diploma mevzusu. İmamoğlu iki bin yirmi yılında CİMER'e gelen şikayet üzerine diplomasının yasal olduğunu raporlayan İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Ahmet Köse'nin baskılar sonucu istifa ettirildiğini açıkladı. Bu süreci Cumhurbaşkanı'nın yarattığı korku ikliminin bir sonucu olarak nitelendirdi. beş yıl önce CİMER'e yapılan başvuruda İmamoğlu'nun yatay geçişinin hukuka uygun olup olmadığı soruluyor. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi detaylı bir inceleme yapıyor. Geçişin her açıdan yasal olduğunu tespit ediyor ve raporluyor.
Bu rapor dönemin fakülte dekanı Profesör Doktor Köse'nin imzasını taşıyor. İstanbul Üniversitesi rektörüne de seslendi İmamoğlu. dört ay önce bu raporu hazırladın. O şartları İmamoğlu yerine getirmiştir dedin. beş yüz yetmiş iki yıllık bir üniversitenin rektörü, bir profesör olarak yazdığın raporu bakalım inkar mı edeceksin? Bu raporu senden kim istedi? Bunu açıklamalısın ifadelerini kullandı. İmamoğlu savcılığın diploma konusunda İstanbul Üniversitesi'ne ikinci kez yazı göndermesine de çok öfkeli. Bunun azmettiricisinin de Tayyip Erdoğan olduğu görüşünde. Malum şahsın acelesi var diyor İmamoğlu. yirmi üç Mart'tan önce diploma iptal edilsin, Ekrem karşıma çıkmasın diyor. C H P'nin adayını da kendi belirleyecek aklı sıra ifadelerini kullanıyor. TÜİK davasında milyonlarca emekli ve çalışanı heyecanlandıran bir ara karar çıktı. altıncı İdare Mahkemesi TÜİK'ten enflasyon hesabında kullandığı madde sepetini mahkemeye göndermesini istedi. Yargıtay Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz Türkiye İstatistik Kurumu'nu mahkemeye vermişti. Düşük enflasyon verileri yüzünden emeklilerin eksik zam aldığını savunuyor Çilesiz. Onun mücadelesi sonucunda şimdi TÜİK sır gibi sakladığı madde sepeti fiyatlarını eksiksiz olarak on beş gün içinde mahkemeye göndermek zorunda. Çilesiz'in avukatı Ali Erdem Gündoğan, bu ara karar milyonlarca emekli memur ve işçinin umudunu yeşerten çok önemli bir karar. Verileri mahkemeden bile gizleyen TÜİK artık enflasyon sepetindeki ürünlerin fiyatını mahkemeye verecek, gerçekler ortaya çıkacak dedi. Tabii mahkemenin daha önce de TÜİK'ten dava konusu işleme dayanak teşkil eden tüm bilgi ve belgelerin onaylı okunaklı örneğini istediğini, TÜİK'in bu kararı dikkate almadığını hatırlatalım. Türkiye'deki basın özgürlüğü küresel tehdit altında. A K P iktidarının basın hürriyetini hedef alan projelerine dünyanın dev şirketleri de destek veriyor. Yıllardır devam eden sansür uygulamalarında yeni bir evreye geçildi. YouTube, Twitter, X, Facebook iki yılı aşkın süredir A K P muhalifi basın kuruluşlarına farklı yasaklarla zor günler geçiriyordu. İktidarın kapalı kapılar ardında verdiği talimatlara boyun eğerek bant daraltıyor, mahkeme kararı olmadan erişim yasakları getiriyor, hesapları kapatıyorlardı. Şimdi de Google benzeri görülmemiş bir sansür ablukası başlattı. Algoritma değişikliği bahanesiyle Türkiye'de bağımsız gazeteciliğe büyük darbe vurdu Google.
Birçok haber sitesinin okunma oranları düştü, reklam gelirleri sıfırlandı. Türkiye'de etkin ve bağımsız haber sitelerinden Gazete Duvar bir yıldır süren engellemelere dayanamadı ve dokuz yılın ardından kapısına kilit vurmak zorunda kaldı. Google Search'ün dünya çapında sözcülüğünü yapan Dennis Sullivan, algoritma değişikliklerinin küresel ölçekte yapıldığını iddia ediyor. Bazen beklenmedik etkiler olabileceğini anlatıyor. Süreci iyileştirmeye çalıştıklarını kaydediyor. DİSK de basın ilan kurumu ve Google'a isyan etti. Gazete Duvar'ın kapanmasında okuyucu trafiğinin yüzde seksen oranında düşürülmesini, Google tarafından düşürülmesini ve bu algoritmanın etkili olduğunu vurguluyor. Benzer manzara tüm muhalif yayın organları için geçerli. Kısa süre önce Artı Gerçek küçülmeye gitti. Medyascope ve on Haber'de işten çıkarmalar yaşandı. Örnekleri çoğaltmak mümkün. DİSK, basın ilan kurumunun internet siteleri için şart koştuğu koşulların ağırlığı ile Google algoritmalarında yaşanan değişiklik bağımsız medyayı nefes alamayacak duruma getirdi diyor. Bu arada Erdoğan yönetiminin en küçük muhalif fısıltıya tahammülü yok. Ciner Yayın Holding'in bünyesinde bulunan Habertürk, Show T V ve Bloomberg H T gibi yayın kuruluşları tamamen Can grubuna devredildi. İktidara yakın olduğu biliniyor Can grubunun. Rekabet Kurumu devri onayladı. Böylelikle Turgay Ciner Türkiye'de medya sektöründen tamamen çıktı. Ciner televizyonlarında zaman zaman da olsa ufak iktidar eleştirisi yapılabiliyordu. Bu satış Demirören grubunun iki bin on sekiz yılında Doğan Medya'yı satın almasının ardından medya sektöründe gerçekleşen en büyük ikinci el değiştirme olarak tarihe geçti. Siber Güvenlik Kanunu mecliste kabul edildi. yirmi bir maddelik kanun basın ve fikir özgürlüğüne büyük sınırlamalar getiriyor. C H P yasayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacak. Yasa Türkiye'nin siber güvenliğini güçlendirmek, olası iç ve dış tehditleri belirleyip siber uzay gücüne yönelik iç ve dış tehditlerin tespiti, her türlü kurum ve kuruluşun siber saldırılara karşı korunması gerekçesiyle hazırlandı. Milli Güvenlik Kurulu benzeri bir siber güvenlik kurulu oluşturulacak bu yasayla. İfade Özgürlüğü Derneği teklifin yasal güvenceden yoksun, keyfi uygulamalara yol açabilecek ve denetlenmeyen bir sistem yaratacağı uyarısında bulunuyor. Dernek ayrıca yasa kapsamında belirlenen cezaların ölçüsüzlüğüne dikkat çekiyor. Vatandaşların temel haklarının ağır şekilde ihlal edileceğini vurguluyor. Yasayla Siber Güvenlik Başkanlığı gerekli durumlarda siber güvenliği ilgilendiren tüm faaliyetleri denetleyebilecek. Yetkililerin talep ettiği bilgi, belge, donanım, yazılım ve verileri vermeyi reddeden kişi ve kurumlara üç yıla kadar hapis cezası da geliyor.
yetmiş bir yaşındaki Recep Tayyip Erdoğan doksan iki yaşındaki adama elini öptürdü. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Diyanet Vakfı sekizinci Uluslararası İyilik Ödülleri törenine katıldı. Tören Beştepe Sarayı'ndaydı. Yanındaki bir kadınla sahneye bastonuyla gelen doksan iki yaşındaki bir amca Erdoğan'ın elini tuttu. Erdoğan da kendisinden yirmi beş yaş büyük bir kişiye elini öptürüp alnına koydurdu. Bu esnada tüm salonda alkış tuttu. Bu görüntülerin ardından sosyal medyada insanlar A K P'nin her zaman sözünü ettiği aile, ahlak kuralları ve yaşlılara saygı hatırlatması yaptı. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır da görüntüleri paylaşarak tepki gösterdi. Erdoğan utanmadan sıkılmadan doksan iki yaşındaki birine elini öptürüyor. Biz babamızdan, annemizden, atalarımızdan böyle görmedik. Çok yazık dedi Başarır. Son haberimizi de aktaralım. Köyleri yakılan ve göç etmek zorunda bırakılan vatandaşların kurduğu dernek mahkeme kararıyla kapatıldı. Aralarındaki dayanışmayı geliştirmek amacıyla iki bin on altı yılında İstanbul'da kuruldu Göç İzleme Derneği, Göç İzler. Bakırköy on beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi verdi kararı. yirmi dört kişi hakkında daha önce örgüt üyeliği suçlaması vardı. Ancak o davada yirmi dört kişinin tamamı suçsuz bulunuyor ve beraat ediyor. Mahkeme beraat kararını derneğin kapatılmasına engel olarak görmüyor. Dernek faaliyetleriyle devletin aciz gösterildiği öne sürülerek dernek hakkında fesih kararı veriliyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.